Bidonun dibinde. Şimdi yeni pazardan bugün şey aldım. Salata aldım. Bu normal salata, turşuluk salata değil. Normal bildiğimiz cacık yaptığımız, salata yaptığımız, domatesin içine attığımız salatalıktan. Bundan yapıyorum. Farklı bir lezzet oluyor. Farklı bir şey oluyor. O yüzden bundan yapıyorum. Ve ben bunu bir ay olmadan yine bitiririm. Bu sefer biraz fazla aldım. O zaman bir kilo koymuştum. Bu sefer iki kilodan fazladır herhalde. Biraz iki bidon çıksın diye fazla aldım. Şimdi bir bidonu beraber koyacağız. Nasıl koyduğumu göstereceğim. Sizler deneyin evde. Denedikten sonra hmm, güzelmiş. Yurdagül denemişti, güzel olmuştu. Biz de denedik, güzel oldu. Deyin, yorumlara yazın kanalımda. Kanalıma abone olmayı bu arada unutmayın. Şimdi